Evet sevgili dostlar, herkes hoş gelmiş. Şifaya odaklanan bir kanaldasınız. Birlik bilincine hizmet için yapıyoruz videolarımızı. Şimdi Kasım ayında ateş burçlarının yani Koç, Aslan, Yayın kariyer, iş, para ve eğitim hayatlarına bakacağız. Genel enerjiler neymiş? Genel şifalanmalar nelermiş? Hayat amacım olan ruhlara ait oldukları evleri buldurmaya da niyet ediyorum. Unutmadan kartlarımı hazırlayıp geliyorum. Evet, şimdi Koç burcu ile başlayalım. Koç burcu, yükseleni ay burcu, Kuzey ay düğümü Koç olanlar için Kasım ayında kariyer ve iş enerjilerine bakıyoruz. Ölüm ve yeniden doğuş, karanlıktan aydınlığa, bulutlar, biçim değiştirme, yearning, şeytan, koz, değnek dörtlüsü, kılıç altılısı, kupa dokuzlusu, para altılısı. Evet, bu ay bitiş çizgisine ulaşan bazı durumlar var. Projeler olabilir, dersler olabilir, sınavlar olabilir, birlikte iş yaptığınız kişilerle zamanın dolması olabilir, çalıştığınız yerdeki işinizin gücünüzün bitmesi olabilir. Bir yeniden doğuş ve biçim değiştirme durumu net bir şekilde var. Yani belki de <clears throat> iş yapma şekliniz değişiyordur. İş, orayla ilgili bir işiniz bitmese bile yaptığınız işin şekli değişiyordur. Burada bir değişim dönüşüm durumu var gibi gözüküyor. Parasal konuların da biraz dönüşmesi durumu var. Özellikle böyle bir seyahat için, bir yerlere uzaklaşmak için para harcama durumları olabilir. Aileyle birlikte uzaklaşma isteği olabilir içinizde ve aslında buna da ihtiyacınız var gibi gözüküyor. Bu ayın enerjileri böyle uzaklara gidip biraz para harcamayla alakalı gibi. Ayrıca böyle içinize bir kurt düşürmüşler sizin. Yani belki önümüzdeki dönemlerde işte belki işiniz, belki okulunuzla ilgili. Ya bu böyle giderse işte ben sıkıntıdayım ama yani bu iş böyle giderse ne bileyim bir sonraki ayda bana para vermezlerse işte ya da bu proje bu şekilde sürekli gel gitli giderse bir türlü toparlayamayız diye içinize böyle sanki kurt düşürmüşler gibi gözüküyor. Fakat ona fazlasıyla odaklandığınızda da başarıları kaçırırsınız gibi de gözüküyor. Çünkü biraz da şu anda içinde bulunduğumuz durum hala tutulmalar balık başak aksında olduğu için akışa bırakmayla ilgili arkadaşlar. Her şeyi böyle kontrol edemezsiniz. O yüzden biraz böyle nasıl diyeyim, birilerinden destek almakta bir sakınca yok veya sabrederek ilerlemekte bir sakınca yok. Acele etmenize gerek yok. Çünkü yol üzerinde bir şeylerin değişeceğini öngörebiliriz bu kartlara bakarak.
Evet, çünkü size başarı kartı attı. Başarının aslında biraz da sabrınıza bağlı olduğunu söyledi hatta. Hatta burada belki ufak tefek yatırımlar yapılması gerekiyorsa öncesinde belki bu işten kazanmak için veya işte bu dersten, bu eğitimden kazanmak için ufak tefek başka yerlere de yatırımlar yapılması gerekebilir. Örneğin mesela işinizle ilgili şu anda başarılı olabilmeniz için ekstra bir derse yazılmanız gerekiyordur. Ya da okulunuzda başarılı olmak için almanız gereken ek bir ders vardır. Puan yükseltme gibi. Ya da bu yatırımı desteklemek için başka bir yatırım, ufak bir yatırım daha yapmanız gerekiyordur asıl amacınıza erişmek için. Bu hayatınızın gidişatına göre size kalmış, desteklenecek ikinci bir yatırımdan bahsediyorum. Onu da yaparsanız aslında başarıya ulaşmaktan bahsediyor ve biraz kurnazlık yapmış olacağınızdan bahsediyor. Çünkü muhtemelen bazı engeller var şu anki hayal ettiğiniz başarınızın önünde. Belki hani istediğiniz ücrete kavuşmanın ya da istediğiniz işe geçmenin, bu hayal ettiğiniz her neyse, başarı olarak gördüğünüz o nokta neresiyse şu anda bazı engelleriniz var. Biraz daha kurnazca davranmanız gerekiyor. Yani ufak bir başarıya ulaşmak için azıcık hani biraz daha emek vermekten bahsediyor. Ya emek ya da gerçekten, ya bu bir rüşvet de olabilir. Bunu lütfen şeye çevirmeyin. Böyle <laughs> kandırıkçılığa çevirmeyin. Başkasının hakkını yemeye falan çevirmeyin. Gerçekten hakkınız olan bir durumda ufak bir yatırım daha yapmanız gerekebilir. Bu böyle dediğim gibi eğitim olabilir. Başka ufak tefek işleri de işte o işi yapıyorken ötekilerini de yapmak olabilir. Sanki böyle nasıl diyeyim, asıl amaca hizmet ederken diğer bazı şeyleri de görmezden gelip hadi bunu da yapalım bari demek olabilir gibi gözüküyor. Bazılarınızın işi gücü veya işte şu an ne için soruyorsa, eğitimi için soruyorsa uzaklarda, belki de deniz aşırı yerlerde alması gereken bazı dersler var. Ders derken yani eğitim için gerçekten ders olabilir. Biraz uzaklarda yapılacak belki bazı projeler olabilir. Belki bazı araştırmalar olabilir. Fakat kariyer olarak düşünürsek işinin uzakta olması seni biraz böyle zorluyor olabilir bu aralar. Belki gezmeyi tozmayı seviyorsun ama şu aralar uzaklara gidip gelmek seni yoruyor olabilir. Evet, biraz daha böyle oturarak yapmak istiyorsun. Yani yeter, fazlasıyla koşturdum. Birazcık da hani enerjimi kendime çevireyim dediğim bir dönemdesin. Fakat biraz daha sabretmen gerekiyor.
Ayrıca bazı hedeflerin varsa, yani içsel olarak böyle belki de şu anki işim tamam bana hitap etmiyor, bir şekilde para kazandığım için yapıyorum ama gerçekten de işte yeteneklerimi yansıttığım, ne bileyim beni işte memnun tatmin eden bir iş istiyorum diyorsan eğer, bunun için gerçekten ufak tefek adımlar atıp böyle ufak tefek yatırımlar yapmanın da zamanı. Yani belki ufak bir eğitim alsan bunda hani ilerleyebilirsin ya da işte en azından bir bilgi birikimi, uzun süreli bir bilgi birikimi gerekiyordur. Şimdiden o yola başlamak senin için iyi olacaktır gibi gözüküyor. Özellikle mesela aile ve toplumsal konular, belki sosyal sorumluluk projeleriyle ilgili bazı konular varsa özellikle ya da işte sosyal medya ile ilgili ya da aile ile ilgili bu tarz böyle bir konu varsa kafanda, bununla şimdiden adım atman aslında senin için iyi olacaktır gibi gözüküyor. Ölüm ve yeniden doğuş dedik. Aslında şu anda senin iş yapma biçiminle ilgili ya da eğitiminle ilgili, para ve kariyer konularına bakış açınla ilgili bir biçim değiştirme ve yeniden doğuş dönemine benziyor. Çünkü karanlıktan aydınlığa kartı çıkmış ve iki tane de panter çıkmış. Farkındaysan yani hani gücün falan yerinde, yeniden başlatılacak bir durum var. Hani ama bazen bu bir yıkım gibi de gözükebilir. Çünkü ölüm ve yeniden doğuş diyor. Yani hayal etmediğin, böyle aniden gelişen veya aslında beklediğin ama seni üzen bitişler varsa bunların çok daha hayra döneceğini ve sonucun başarı olacağını unutma. Böyle daha çok yöneticiliğe geçtiğin ya da işte mevcut durumunun yükseldiği veya sadece aklınla hani çok fazla emek vermeden aklınla yöneterek çalıştığın bir konuma geçme ihtimali var. O yüzden bu biçim değiştirmeyi aslında biraz daha sabırla, ufak tefek yatırımlar yaparak, yatırım derken sadece para değil, kendine yatırım da olabilir. Belki işte bir eğitim almak olabilir. Belki hedeflediğin yer için bazı insanlarla daha samimiyet kurmak olabilir. Bunları yaparak devam edersen sonucunun o biçim değişerek senin hayal ettiğin böyle daha rahat, daha keyifli bir noktaya getireceğini söyleyebilirim. Eğer eğitimde olsa, kariyerde olsa hangisi için dinliyorsan. Şu anda bir dönüşüm süreci var. Özellikle de aramızdan böyle hani aile gibi, aile ortamında ya da işte böyle bol kalabalıklı bir ortamda çalışan arkadaşlar. İşte bu özellikle bu kalabalık ortamında seni yönetici pozisyonuna getirebilecek bir işe de benziyor bu arada. Tabii herkes illa böyle kalabalık bir ortamda çalışmıyor. Hani tabii tek başına çalışsanız bile tabii ki pek çok insanla çalışıyor olabilirsiniz ama ben aynı çatı altında çalışılan en azından bir 5-10 kişilik bir ofis veya şirketten bahsediyorum.
Öyle bir yerde böyle bir yönetici pozisyonuna veya işte kendi şirketini kurmak gibi bir duruma gelinecek. Belki biçim değiştiriliyor ama mevcuttaki durumun önce bitmesi lazım. O biterken de dediğim gibi ufak tefek yatırımlarını yapman gerekiyor. Kendinde eksiklik varsa kendine yatırım yapman gerekiyor. İşte belki çevre eksiğin varsa bazı insanlarla bağ kurma, samimiyet kurma gerekiyor. Ve işte belki de gerçekten bazı yerlere para yatırılması gerek, başvuru yapılması gerek, onların yapılması gerekiyor. Böyle bir dönüşüm sürecindesin gibi gözüküyor ve sana işte başarının dışındaki şeylere de birazcık engel koy diyor. Aslında senin yeterli birikmişin var. Yani bir şeylere başlayabilirsin kafandaki o şeye. Hatta ne zaman başlasam ya diye düşünüp böyle doğru zamanı bekliyorsan şu an biraz o zaman yaklaşmış gibi gözüküyor. Adım at demiyorum ama ön hazırlıklarını yapabilirsin. Böyle hani bir işaret beklediğin bir zamandaysan. Evet, hani şu an birazcık böyle ön ödemeler falan varsa, ön böyle nasıl diyeyim sana, planlamalar yapılıyorsa, belki toplantılar yapılacaksa bunlara yavaştan başlamanın vaktiymiş gibi gözüküyor. Yatırım yapılacak konularda olabilir tabii ki. Onları da biraz öne alabilirsin. Sonuç olarak etik değerlerine dikkat etmen gerektiğini başlangıçta söyleyeyim. Kılıçlar çıktı çünkü sana. Etik değerler ve hakkaniyet konularına çok önem vermen gerekiyor. 6 ve 9 rakamları, 7 rakamları da sana yoğunlukta çıktı. O yüzden bu böyle kalbinin onaylamadığı herhangi bir karara varmaman gerektiğini de uyarı olarak vereyim diyorum. Ve şifa olsun diyorum sevgili koç. Beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Ve arkadaşlarına göndermeyi unutma diyorum. Hemen Aslan Burcu'na geçiyorum. Bakalım Aslan Burcu, yükseleni Ay Burcu, Kuzey Ay düğümü aslan olanlar için Kasım ayının kariyer, iş, para enerjilerini bir görelim. Ve genel şifa enerjileri. Kayıp, yokluk, korku, mağduriyet, ilkbahar ekinoksu, yeniden doğum, dedikodu, diriliş, kılıç kraliçesi, kılıç ası, değnek sekizlisi, değnek prensi. Evet, burada kişiler var, konuşan insanlar var. Hem yeniden doğum kartın var, hem kayıp yokluk var. Bir korku durumu yaşatılmış sana, belki endişe, belki böyle işini kaybetme, belki mevcut durumu, rutinini kaybetme durumları yaşatılmış sana. Yeniden doğum, diriliş, kayıp yokluk, korku, mağduriyet. Şimdi eğer olmadıysa da tabii olabilir. Böyle aklına gelmeyen bir durum. Daha önceden hani hiç aklıma gelmezdi dediğin, yani yaşadığında böyle, hani böyle bir şeyin beni böyle etkileyeceğini hiç zannetmezdim dediğin bir durum var. Hani böyle korkulacak bir şey değil tabii ki. Hani düzeltilebilecek bir şey. Ne bileyim, belki bir dedikodu, belki şirket içerisinde duyduğun bir şey veya işte insanların senin hakkındaki görüşleri. Bunu duyunca böyle hani şaşırdığın bir durumdan bahsediyorum. Belki kendinle ilgili bir durum. Bunu duyunca böyle bir durup bakıyorsun. Yani diyorsun ki, aa, ben böyle olduğunun farkında değildim. Öncesinde bunun farkında değildim. Farkına şu an varıyorum ve diriliş çıkıyor. Bak, yeniden doğum, diriliş. Bu kayıp yokluk üzerine geliyor. Belki bir para kaybı, belki bir iş kaybı. Şimdi büyük bir kayıp gözükmüyor burada. Yani kaybedilen şey belki anlık onur gurur meselesi, belki bir hakarete uğrama. Yani böyle basit bir şey, çok ağır bir şey değil. Ama bunu fark ettiğinde, yani dışarıdan insanların böyle düşündüğünü fark ettiğinde, ha diyorsun. Şimdi bak aslan, belki şöyle, aslanın bütün sınavı hayat boyu egosuyladır. Ve doğru zamanda doğru yerde aslında insanlar eleştirdiğinde veya işte bakış açılarını sunduklarında aa haklısınız deyip kendini değiştirebiliyor olmak en büyük meziyetlerinden biri olur sevgili aslan. Eğer eleştiriye açık değilsen lütfen bunu o kulakla dinle. Evet, belki de doğru söylüyorlar. Öncelikle bir gerçekten gerçeklik payı var mı diye bak. Belki insanlar bir şey demeyecek ama sen bir şey fark edeceksin. Bu durum hani sana kendi kendine böyle hani rezil olmuşsun, ezilmişsin gibi hissettirebilir ama öyle bir durum yok. Senin uyanabilmen için gelen bir durum bu. Kayıp yokluk yani. Bu kayıp böyle itibardan veya işte egondan, belki işte kibirinden bir kayıp olsun. Anlatabiliyor muyum? Kibir gitsin, yerine anlayış gelsin. Şimdi o geldiği zaman da sende bir şeyler değişecek, çark edecek, yani dönüşecek gibi gözüküyor. Ve aslında biraz daha hani kılıç da elinde bak. Etik değerlere dikkat eden, işte zaten kılıç ası da geldi. Daha mantıklı, kılıç zaten akılla alakalı. Daha mantıklı, daha akılcı bir harekete dönüşecek verdiğin eylem. Bu her ne ise fark etmediğin bir şey ortaya çıkarılacak ve işte yeniden doğum veriyor. Zaten ikisi de aynı tema, diriliş diyor. Bakar mısın? Yeni bir benlik çıkıyor. Belki de yanlış yolda giderken fark etmediğin bir şeyler vardı ve işte yanlış yolda gittiğini fark ettiren bir durum olacak. Gene iletişimlerine dikkat et. İşte orada sanki böyle bir yön değiştirme var. Yani yön değiştirme derken kaderin yön değiştirecek diyecektim. Öyleymiş. Doğruymuş. Kaderin yön değiştirmesi gibi bir durum var. Yeniden doğum, diriliş. Evet, basit gibi görünen bir olayla seni böyle yanlışlığını fark ettirip Ve hayatına da güneş doğuracak bir durumdan bahsediyoruz. Güneş doğurup aynı zamanda da bir döngüyü kapatacak bir zamandan bahsediyoruz. Şimdi kayıp yokluk, böyle basit bir şeyin kaybı olabilir. Ne bileyim, bir projeye başvurmuşsundur, bir işi almak istiyorsundur, alamamışsındır. Orada bir kayıp yaşanmıştır ve nasıl bir hata ile o kaybı yaşadığını fark edersin. Veya insanlarla gerçekten böyle insanlara çok havalı, çok karizmatik görünüyorsundur. Ya da işte kendini öyle zannettiğin bir durum. Fakat dışarıdan bir cümle geliyor. Ya sen şunu şöyle yapıyorsun ama ne bileyim her gün şu parfümü sıkıyorsun ama o işte çok çocuksu duruyor diyor. Örnek, basit bir örnek mesela. Sen bir şey zanneder, bak zannetmek. Zannettiğin şey değişecek. Onu fark ettiğinde de tabii ki bu parfüm değiştirmek kaderi etkilemez de yani. Etkileyebilir gerçekten, kelebek etkisi bilemiyorum ama ben örnek vermek için söyledim. O fark ettiğin şeyle ufak tefek bir şey değiştiriyorsun. Algın, idrakın değişiyor çünkü. Ve dur diyorsun bir duruma. Evet ya, hani bir saniye ben bunu böyle yapıyordum ama hiç de böyle olduğunun farkında değildim. Değiştirelim. Tamam. Tavır değişikliği, sonuç değişikliği seni zaten alacak, güneşe doğru götürecek. Ve bu aslında senin için de bir döngünün sonu olacak gibi gözüküyor. Çünkü daha önceden de bu hatayı yapmış gibi gözüküyorsun. Ya artık bu kariyer mi veya işte eğitim mi, ne için soruyorsan bilmiyorum. Ama daha önceden yaptığım bir hatanın sonuna gelinecek ve güneş doğacak gibi gözüküyor. Daha etik değerler olmalı, daha akılcı bakılmalı. Özellikle de iletişimlerinde yaptığın bir hata. Buna dikkat et bakalım. Yani belki insanlara farklı gösteriyorsundur kendini. Hatta kendini farklı gösterdiğinin farkında bile değilsindir. Kendin için bu bir diriliş olacak ve gerçekten belki de yüksek benliğinden gelen bir tesirle olacak bu yardım. Yani diyor ki sana, sen aslında bu değilsin, özün bu değil, bak ben buradayım. Ya sen daha farklı bir insansın deyip seni özüne yakınlaştıracak diyebilirim sevgili aslan. Burada böyle hani şuna yatırım yap, şuraya git, yeni işler, onlar bunlar diyemiyorum sana. Biraz ruhsal çıkmış. Yeni adımlar, başlangıçlar olabilir. Zaten yeniden doğum koydu. Yeni bir işe başlamak da olabilir. Yani eğer işe başlamak istiyorsan bu hani eski işine tekrardan bakmak, böyle bir göz gezdirmek olabilir ama eski işime asla dönmem diyormuşsun gibi de gözüküyor. Ve başka yatırım olarak herhangi bir şey çıkmadı. Biraz daha akılcı ve etik davranman gerektiğini tavsiyesini verdi. Artık bir sonraki aya bakacağız bakalım sana da yatırım tavsiyeleri veriyor mu? <laughs> Veya yeni iş tavsiyeleri veriyor mu? Bakacağız bakalım. Şifa olsun diyorum. Ve yay burcuna geçiyorum. Beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı unutma diyorum sevgili aslan. Evet bakalım yay burcunun Kasım ayındaki enerjilerine, iş kariyer enerjilerine. Meleklerden gelen yardım. Buzdağı batık.
Walking away, being done. Evet, bir şeyler bitmiş. Para ası, değnek kraliçesi, güç kartı, değnek üçlüsü ve yıldızlar kartı. Evet, burada yeni bir başlangıca gitmeden önce bırakılması gereken bazı durumlar, yerler, kişiler var gibi gözüküyor. Ve aslında bunun da rehberliğini alman gerek gibi duruyor. Yani birilerinden fikir alman gerekli. Acaba şunu mu bırakmalıyım, bunu mu bırakmalıyım? Şu kişiyi mi çıkarmalıyım, bu kişiye mi güle güle demeliyim? Ya da işte ben kendime yeni alan açacağım ama önce şu alandan mı vazgeçeyim, bu alandan mı? Yani bu böyle evinde fazla kıyafetleri atıp yenilerine yer açmak bile olabilir. Şu anda bir enerji temizliği yapılacak ve bunu meleklerden gelen yardımla yapıyorsun. Yani tavsiyeler olabilir. Böyle görünürde illa tabii ki melek gelip gözükmüyor sana. Gelip bir tanıdığının, arkadaşının, ne bileyim eşinin gelip sana bazı tavsiyeler vermesi olarak görünebilir. Bir öğretmenin gerçekten gelip sana bir tavsiyeler vermesi olabilir. Ya da işi olarak baktığında patrondur, danışmandır, böyle bilgi aldığın birisinin gelip sana doğru yolu göstermesiyle ilgili bir durum. Biraz böyle bırakılması gerekenleri sana ilettikleri bir dönemdesin. Belki gerçekten şirket olarak bir danışmanlık alınmıştır. Şirketi daha iyi bir yere taşıyabilmek için işte neler yapılması gerektiğini anlatan profesyonel bir ekip vardır mesela. İşte bu tam zamanı. Eğer kendi şirketim bunu büyütmek istiyorum diyorsan şu an danışmanlık almak ve hataları bulmak için çok doğru bir zaman gibi gözüküyor. Hatta yani sen farkında olmadan böyle dışarıdan birileri hani üst üste geliyordur, işte diyordur ki işte bilmem ne danışmanlığı veriyoruz. İşte şirketler için bilmem ne işlerine hani özel var diye böyle firmalar, size uygun çalışan bulacak firmalar var, işte danışmanlık veriyorlar. Üst üste onların reklamını görüyorsun mesela. Bak bu bir işaret. Otur, bunlardan hangisiyle çalışabilirim diye karar ver. Bu aylar senin için böyle duyabileceğin güzel fikirler gelecek bir ay. Ayrıca para ası, yeni fırsatların olduğu bir dönemdesin ve biraz da yeni hedeflere odaklanacakmışsın gibi gözüküyor. Ya mevcut bitti, yeni hedef koyacaksın ve böyle gerçekten hani yeteneklerinle, belki el yeteneklerinle yaptığın, belki işte daha önce denemediğin ama aslında yetenekli olduğunu bildiğin bazı konularda yaratım yaptığın bir alanda kadersel olarak şey açacakmışsın gibi, bir yol açacakmışsın gibi gözüküyor. Burada Gizli olan konu aslında senin neye yeteneğin olduğunu fark etmek de olabilir. Bu şirketini veya işte içinde bulunduğun ortamı veya projeni nasıl geliştireceğini fark etmek de olabilir. Bu ay onun ayı aslında, yardım geliyor dışarıdan. Biraz böyle işaretleri daha iyi okumaya çalışmanı tavsiye ederim. Burada gerçekten kendi işini yapan arkadaşların biraz da böyle şirketini veya işini nereye yönlendirdiğini bilmezken bir anda böyle daha şanslı bir alana yönlendirmeye başladığını söyleyebilirim. Bir anda değişiyor çünkü. Siz bir şey bırakmaya karar verdiğinizde, evet işte asılan adam da geldiğine göre bir fikir değişikliği var. Yani bir süre böyle gidilmiş 8-9 ay veya işte bir sene her neyse böyle hep aynı yöne gidilmiş. Tamamen böyle alakasız bir durumda, belki işinizle ilgili değil ama başka bir konudan gelen fikirle aa ben işimde de şunu yapayım ya diyerek dönüyor. Böyle buraya giderken bir anda buraya gitmeye başlıyor. Öyle olunca da aslında hatayı bulmuş oluyor. Yani ben buraya değil de şuraya yatırım yapacaktım. Şu yöne değil de böyle gidecektim. Evet ya, ben bunu nasıl fark edemedim? Böyle hedeflerinde şaşma gibi düşün sevgili yay. O hedefi böyle azıcık ibreyi böyle birkaç derece <laughs> kaydırıp yönünü birazcık değiştirmekten bahsediyorum. Tamamen farklı bir yere gitmekten bahsetmiyorum. Ama ana hedefi birazcık kaydırmaktan bahsediyorum. Sonuç olarak seni çok daha sağlıklı bir yere götürecek. Yani dünyanı kurmak diyor hatta yani. Belki kendi şirketini kurmak, belki işte evlenmek, kendi haneni böyle mutlu mesut hale getirmek, işte bolluk bereketli hale getirmek gibi. Bunları aslında bu nasıl diyeyim sana, bırakman gereken şeyi fark ederek yapıyorsun. Belki bırakman gereken şey işte çok konuşmandır ya da herkese bilgileri, her bilgiyi vermendir. Belki bazı ilişkilerin sonlanmasıdır. Yani senin hayatında olmaması gereken şeyleri çıkarıp, çünkü yani fark etmediğin, daha önce fark etmediğin bir şey bu. Onları çıkarıp hedefini yeniden, işte rota yeniden oluşturuluyor diyor. Rotayı yeniden oluşturuyor ve gerçekten dünyasını kuracağı yere götürüyor kendisini. Şansı açılıyor, gücü artıyor. Bu basit bir şey de olabilir. Yani her gün işe gittiğin saati 5 dakika değiştirmek bile olabilir. Basit bir şey. O yüzden etrafına dikkatli bakacaksın. Belki bir danışmanlık alabilirsin. Belki gerçekten böyle sohbet ettiğinde ortaya çıkan bazı bir şeyler olabilir. Etraftan bir yardım geliyor bir kere yani. Özellikle kadın patronu olanlardan veya işte kadın figürlerle, yöneticilerle çalışan kişilerin hayatında kadınların ağzından gelecek Onu bir düşünün. Bir şu an bir bakın bakalım. Yani şirket için mi soruyorsun, kariyer, hani iş için mi yoksa eğitim için mi soruyorsun bilmiyorum ama ufak bir hedef değişikliği. Ana hedef aynı aynı gidiyor ama işte ne bileyim eğitim olarak soruyorsan evet ana hedef o mesleği okumak, işte oraya yönelmek ama alt dalı farklıdır mesela. Uzmanlık alanın böyle bir tık değişiktir, birazcık daha kaymıştır. Ona birazcık bu ay çok doğru bir zaman hedefi yenilemek için ama ana hedef değişmiyor, onu unutma. Böyle rötar yaptıracak sana, bir sene kadar bir rötar yaptıracak ama istediğin yere de ulaştıracak gibi gözüküyor diyorum sevgili yay. Beğendiysen yorum yapmayı unutmuyorsun. Arkadaşlarına göndermeyi unutmuyorsun. Şifa olsun diyorum. Bir sonraki ay görüşmek üzere.